Uyudu nihayet. Çok özlemişim ona masal okumayı. Ben de onu uyuturken biraz mayışmışım.
Ne oldu? Normalde söyleniyordu duymuyordu diye. Şimdi şirin mi geldi sana?
O zaman hep beraberdik ama. Şimdi özledim tabii. Misal sen de çok gıcıktın ama şu an sevimli geliyorsun gözüme.
Allah Allah.
Hadi yavaştan kalkalım Defne. Akşam yemeğe yetişeceğim dedim. Bayağı bir geç oldu. Sabah hiç rahatsız olmasaydın.
Hadi hayırlı akşamlar oğlum.
İyi akşamlar Melek abla, hastanede görüşürüz.
Tamam Ömerciğim, çok selam söyle annene de.
Aleykümselam. Hadi canım. Defnem bir annenlere iyi akşamlar deseydin ayıp oldu öyle.
Ömer söyledi mi ben birazcık daha burada kalacağım.
Bu ne demek Defne?
Annemin de Ali'nin de bana ihtiyacı var şu an. Halil abinin durumu çok üzdü annemi. Yani bebekler de doğdu, Ali de çok kıskanıyor onları. Rahat durmuyor. Annem oradan oraya koşuşturuyor. Birazcık onunla ilgilenmem gerek. Yarın radyoterapiye başlayacak bir de.
Haklısın. Hem babaannem de çok üzerine geliyor bu amcamın meselesinden. Seni çok üzüyor, farkındayım. Birazcık kal burada, iyi geleceksin adam.
Anlayışın için teşekkür ederim.
Sabredeceğiz Defne. Her şey geçecek. Seni çok seviyorum ben, tamam mı?
Ben de seni seviyorum. Kırılmadın bana değil mi?
Yok yok, kırılmadım. Hadi üşüyeceksin. Geç içeri.
Tamam.
Defnem, sen niye gitmedin Ömer'le? Ha?
Annem söyledim ya sana birazcık daha kalacağım burada diye.
Evet söyledin ama ben onu hani gece yatıya kalacağını diye düşünmedim. O yüzden şaşırdım yani.
Çok özledim sizi.
Biz seni her zaman çok özlüyoruz kızım. Ama yanlış anlama kızım, burası senin evin. Tabii ki sen ne zaman istersen burada geleceksin, kalacaksın. Ama siz daha yeni evlisiniz Defnem. Hani sorun yok Ömer'le aranızda değil mi?
Yok, yok anne.
Babanla ilgili mi gerildiniz Defne?
Anneciğim merak etme sen, tamam mı? Dert etme bunu, bir şey yok.
Emin misin Zümrüt babaanne bir şey dedi mi, seni üzdü mü?
Söyleniyor tabii anne yani. Babamla ilgili konuşuyor. Duymazdan geliyorum. Haklı çünkü anne. Halil abi onun oğlu, acısını anlıyorum. Ama ben sana destek olmaya geldim. Seyit Ali ile ilgilenmek istiyorum. Hem yarın radyoterapim başlıyor. İzin ver o yüzden yanında olayım, olur mu? İzin ver. Anneciğim yani zaten hangi birine yetişeceksin? Nelerle uğraşıyorsun? Halil abinin durumu, bir yandan Seyit Ali, bir yandan hastalığı. Kaça bölüneceksin anneciğim? Hemen konuştum Ömer'le, o anlayışla karşıladı. Durumun farkında.
Canım ikizim. Güzel ikizim. Can yoldaşım. Aa, küçük Defne. Schwesterherz. Affet beni patates.
Ne oldu acaba gene?
Yani Kerem'in saçmalıkları tabii yine.
Yani şöyle ki... Hastanede biraz üstüne gitmiş olabilirim kızımın.
İyi tamam, affettim seni.
Hani ne olduğunu bir de bana da söyler misiniz? Ben de anlayayım bakayım acaba gene ne oldu?
Şöyle ki meğer benim kahraman biraderim Funda'yı punduna getirip kağıdı almaya çalışıyormuş. Fakat ben babamı ziyarete gittiğini sandığım için biraz kızmış olabilirim.
Biraz.
Birazdan biraz daha fazla olmuş olabilir muhtemel.
Kerem, kardeşim babanı ziyarete tabii ki gidecek. Kaç kere konuştum bunu sizinle. O sizin babanız. Lütfen kırmayın artık birbirinizi de bu konuyla ilgili, tamam mı?
Hani valla ben bir şey demiyorum. Ama Kerem sen artık bu öfke içinde büyütüp durma. Bak bir an öbür gün babamın başına bir şey gelir. Gerçekten vicdan azabı çekersin. Tamam Halil abiye ben de üzülüyorum. Evet zor durumda ama babamı da kaybedebiliriz Kerem.
Allah korusun kızım. Güzel şeyler düşüneceğiz. Böyle şeyler konuşma. Sen de artık kardeşinle uğraşma bakayım. Ah. <laughs>
İyi akşamlar.
Gel anneciğim.
İyi akşamlar oğlum.